Sayın Başkanım merhabalar, nasılsınız?
Başkanım hoş geldiniz.
Merhabalar. Merhabalar başkanım.
Başkanım hoş geldiniz.
Merhabalar. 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 Merhabalar, nasılsınız? Merhabalar. Merhabalar Sayın Başkanım, merhabalar Sayın Başkanım. Merhabalar, merhabalar, merhabalar. Hoş bulduk. Sağ olun. Merhabalar, nasılsınız? Merhabalar, nasılsınız? İyi misiniz? Sağ olun, çok teşekkür ederim. Ben de iyiyim.
Görünce çok daha mutlu olduk.
Sağ olun, aynı duygularla, sağ olun. Merhabalar. Merhabalar, merhabalar.
Merhabalar başkanım, hoş geldiniz.
Bu talihsiz olay başımıza geldiğinde bunu maalesef kendi siyasetleri adına muhalefet etme aracı olarak değerlendiren bir takım kesimler olayı inanılmaz bir derecede farklı boyutlara taşıyarak, sosyal medyayı da kullanarak bu konuyu bambaşka bir hale getirdiler. Çok ciddi bir bilgi kirliliği, çok ciddi bir bilgi kirliliği oluştu ve eminim ki hepinizin de kafası karıştı. Şunu söylemek istiyorum. Yıllarca tamamlanmamış ve bitmemiş biyolojik arıtmayı iki bin on dokuzun Mart'ında Sayın Özlem Çerçioğlu, Büyükşehir Belediye Başkanımız ve ekipleri tamamladı. Bu tarihi bir projedir. Bu çok önemlidir. Kuşadası'nın en önemli konusu bu arıtma konusuydu. Bu konuda gerçekten Özlem Başkanıma ne kadar çok teşekkür etsek az kalır. Çünkü otuz kilometre sahili olan ve bütün kaynaklarını denizden, kumdan, güneşten, doğadan beslenen bir kent olarak Kuşadası için bu, e, çok önemli bir projeydi ve bitti. Bugün bu patlamanın, bu arızanın biyolojik arıtma tesisiyle hiçbir ilgisi, hiçbir alakası yok. Bunu bir kere net bir şekilde ifade etmek istiyorum ki bilgi kirliliğini ortadan kaldıralım. Burada en önemli konu hızlı müdahale etmekti, etkin müdahale etmekti ve bunu da ASKİ ekiplerimiz, Büyükşehir ekiplerimiz, Kuşadası ekiplerimiz birlikte hareket ederek ani ve etkili müdahaleyi yaparak konuyu hızlı bir şekilde çözdü.
Burada kendilerine şükranlarımı sunuyorum.
Önce bu sıcak karşılamanızdan dolayı çok teşekkür ediyorum. Çok sağ olun. İyi ki varsınız. Gerçekten keşke olmasaydı. Ama yapacak bir şey yok. Allah yapısı değil, kul yapısı patladı. Ben sizin hoşgörünüz, Yardımlaşma duygunuzdan dolayı çok teşekkür ediyorum. Minnettarım. yirmi dört saat Kuşadası Belediyesi, Büyükşehir Belediyesi, ASKİ Genel Müdürümüz sabaha kadar çalıştı. Sağ olun. Çok teşekkür ediyorum. Ayrıca arkadaşlarım anlattı. Sahil sitesindeki birçok vatandaşlarımız sabaha kadar yüz elli iki yüz kişi çalışınca çay, kahve, su ikramında bulunmuşlar. Ayrıca minnettarız. Çok teşekkür ederiz. Sağ olun.